Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle pizza yapıyoruz.
Yaşasın. Evet, merhaba tekrardan. Efe'nin canı pizza istedi ve biz de Efe ile beraber pizza yapıyoruz.
Pizza.
Size çok basit pizza yapmayı göstereceğiz beraber.
Evet.
Hem de o kadar basit ki malzemelerimiz de çok az.
Evet, hem de sayıyoruz.
Size pizza yapmayı göstereceğiz.
Evet.
Çok basit, hamur yoğurmanıza gerek kalmıyor. 5 dakika içerisinde oluyor ve Efe severek yiyor.
Evet.
Evet, bakalım mı? <laughs> Efe, Pikachu'lar da mı bize eşlik ediyor?
Evet. Malzemeleri sayalım.
Efe, Pikachu'nu da mı getirdin?
Evet.
O da mı yardım edecek sana?
Pizzaları da sayalım.
Tamam. Şimdi malzemelerimiz neler? Efe en çok sucuklu ve kaşarlı sevdiği için.
Bir patates, bir kaşar, bir yumurta, bir de sucuk.
Evet. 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 Efe en çok sucuklu ve kaşarlı seviyor.
Bu kadar.
Biber ve domates maalesef yemiyor.
1, 2, 3, 4.
Evet. Şimdi yapmaya başlayalım mı? Şimdi başlıyoruz. Annenizden yardım almayı sakın unutmayın. Çünkü bıçağı kullanamazsınız.
Evet.
Şimdi bir adet patatesimiz var.
Evet. Şimdi anneme bıçağı veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Önce patatesimizi doğruyoruz.
Evet.
Ben patateslerimi soyarken Efe kayboldu ortadan. Nerede acaba Efe? Efe! Efe! Nereye gittin sen?
Ben banyoya gittim.
Tamam.
Oh.
Ellerini yıkadın mı güzelce anneciğim?
Evet.
Aferin. Şimdi patateslerimizi güzelce soyduk. Bu şekilde. Şimdi aygazımıza tavamızı alıyoruz. Tavamızı koyuyoruz.
Evet. Çok güzel bir tavamı.
Altını açıyoruz. Ama sen dikkat et Efe, çok yaklaşma, tamam mı? Evet. Şimdi çok az yağ gezdiriyoruz. Çok azıcık. Evet. Şimdi patateslerimizi güzelce tavamızın içine yerleştiriyoruz. Bir saniye anneciğim.
Hadi. Şimdi bunları alıyorum.
Bekle.
Ay, sen video başlat hadi.
Evet, güzelce yerleştiriyoruz patateslerimizi.
Aa. Geliyor. <laughs>
Tamam, sen öyle al, ben güzelce yerleştireyim anneciğim. Bekle anneciğim. Evet, patateslerimiz kızardı. Arkası ve önü. Şimdi ne yapıyoruz Efe?
Şimdi kaşarları
Hayır hayır, bekliyoruz anneciğim. Şimdi bir tane kaseye bir adet yumurtamız var.
açtım.
Bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Evet anneciğim, kırmak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Kırılıyor.
Bakayım.
Yere kırılıyor.
Evet, tamam. Şimdi içine koy annem.
Buraya mı?
Evet.
Çok kolay.
Anne sen yapar mısın?
Dikkat et. Yap anneciğim, yap anneciğim, ben bakıyorum sana.
Ama eğer ki her olursa bana sakın kızma.
Tamam hadi yap güzel, yavaş, bekle bekle. Çok elini sürme, bekle ben kırayım. Evet, yumurtamızı kırdık. Şimdi çırpıyoruz onu birazcık Efe.
Evet.
Çırpar mısın?
Evet. Çıpa çıpa çıp çıp.
Evet, şimdi çırpıyoruz güzelce yumurtamızı.
Evet.
Evet, tamam. Şimdi evet, şimdi çırpılmış yumurtamızı patateslerimizin üzerine gezdiriyoruz.
Buradan. Hoy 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 hoy.
Hop, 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 hop.
Bala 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 bu.
Evet.
Şimdi sıra kaşarlarda mı?
Bir dakika annem, şimdi bu birazcık pişsin. Evet, şimdi yumurtamız birazcık pişiyor.
Evet.
Güzelce pişecek bu şimdi.
Tabağa bakın.
Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs> Sürekli yapıyoruz değil mi biz Efe?
Evet.
Sen çok mu seviyorsun?
Evet.
Pizzayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Hop. Kaşar mı yedin?
Hı hı.
Tamam. Hadi şimdi bekleyelim. Evet, şimdi yumurtamızın üstü pişti.
Hı hı.
Şimdi malzemelerimiz neydi? Sucuğumuz ve kaşarımız. Evet Efe.
Önce bunu
Sen istediğin gibi koyabilirsin. Evet. Önce sucuklarını diz.
hop.
Güzelce diz onları.
Güzel mi diziyor?
Evet, diz anneciğim.
Hop. <laughs> Hop. Gitti. Hop.
Hop.
Hop. <laughs> Yuvarlanarak. Hop. Oy.
<laughs> Tamam. Ben alırım. Ben alırım. Tava sıcak. Dikkat et.
Hoppala.
Evet. Evet.
Hop.
Evet.
Hop. Şimdi üstünü birden atma zamanı. Puh, puh.
Evet. Bakayım.
Uy.
Evet.
Güzel değil mi?
Evet, sucuklarımızı yerleştirdik. Şimdi kaşarlarımızı döküyoruz üstüne.
Evet. Hoy. Yeterli çok aldım.
Evet Efe.
Hoppala.
Hepsini koyabilirsin anneciğim.
Bitire bitire.
Güzel olsun, kaşarlı bol olsun.
Hoppala hoppala hoppala. <laughs> Üstüne üstüne. Hoppala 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 hoppala. Terler böyle. Çok güzelmiş kaşar. Şimdi tabakta.
Evet arkadaşlar, Efe kaşarına döktü. Bu şekilde. Şimdi çok az bekliyoruz. Kaşarlarımız eriyecek.
Hı hı. Şimdi lüp lüp diye pizza çekeceğiz.
Evet. Siz istediğiniz malzemelerden yapabilirsiniz pizzanızı.
Anne.
Efe kaşarlı ve sucuklu sevdiğinden dolayı biz sadece kaşarlı ve sucuklu yapıyoruz. Siz domates koyabilirsiniz, biber koyabilirsiniz, mantar koyabilirsiniz, sosis koyabilirsiniz.
Evet.
Hepsi çok güzel oluyor. Biz sürekli yapıyoruz Efe ile.
Evet.
Evet, kaşarlarımıza bakalım. Kaşarlarımız erimek üzere, çok az kaldı. Evet, bakalım.
Ve
Evet, pizzamız hazır. Kaşarlarımız da eridi ve çok güzel gözüküyor. Şimdi tabağımıza alıyoruz.
şimdi yum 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 yiyeceğiz.
Evet. Şimdi bıçak yardımıyla keseceğiz.
Evet, bıçak yardımıyla güzelce pizzamızı kesiyoruz.
Evet.
Evet, evet. Dilimledik. Pizzamız servise hazır. Nasıl gözüküyor Efe?
Güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Evet, denemek istiyor musun Efe?
Evet.
<laughs> Heyecanlandın mı?
Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Evet. Elim. Elim. Elim.
Evet, biraz sıcak olduğundan dolayı Efe zor tutuyor. Nasıl Efe?
Güzel.
Beğendin mi?
Ama o kadar da kötü değil.
Yerken.
Güzel.
Yemek istiyorsan yiyebilirsin anneciğim. Biraz sıcak değil mi?
Evet.
Efe çok severek yiyor. Hem de yapımı çok basit. Eğer pizzayı seviyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Nasıl Efe?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Çok
Beğendin mi Efe? Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.